KARBONHİDRATLAR soru 4. Polisakkaritler ile ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Polisakkaritler dehidrasyon tepkimesi sonucunda oluşurlar. Hatırlayın, en sayıdaki glikozun bir araya gelerek oluşturdukları bileşik polisakkarit ve N-1 sayıda oluşan bağ sayısı kadar da su oluştuğunu ifade edeceğiz arkadaşlar. Evet, dehidrasyon tepkimesi sonucunda oluşur. Çok sayıda glikozun glikozit bağıyla bağlanmasıyla oluşan polimerlerdir. Evet, glikozit bağı burada önemli. Kitin mantarlarda hücre çeperinin yapısını oluşturur. Doğrudur hocam. Hatırlayın, kitin ve selüloz yapısal polisakkaritlerimizdi. Güzel. Selülozun diğer polisakkaritlerinden farkı yapısında azot olmasıdır. Selüloz değil. Kimindi? Kitin demiştik. Sondaki neyden aklımıza kalsın demiştik. Selüloz değil, kitin olacaktır. Peki selülozun görevi ne? Bitki hücrelerinin çeper yapısına katılır arkadaşlar. Besinlerle vücuda alınan glikozun fazlası karaciğer ve çizgili kaslarda glikojen şeklinde depo edilir. Hatırlayın, uzun süreli açlık durumlarında biz vücuda aldığımız fazla glikozu karaciğer ve çizgili kaslarda depolamıştık. Artık oradan geri çekebiliyoruz. Bu şekilde ifade edelim. Evet arkadaşlar, polisakkaritlerle ilgili sorumuz bu şekildeydi. Aşağıya açıklama kısımlarını PDF'lere bırakacağız konu bittiğinde. Sizler de bu şekilde konu tekrarlarınızı çok iyi bir şekilde yapacaksınız inşallah.